Fed Bej Kitap yayımlandı. Burada özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed genel ekonomiye değindi.
Fed'in Bej Kitap raporu Amerika Birleşik Devletleri'nde genel görünümün biraz daha kötüleştiğini ortaya koydu. Fed, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki mevcut duruma ilişkin değerlendirmelerin yer aldığı Bej Kitap raporunun Mayıs sayısını yayımladı. Bankanın 12 şubesinden gelen analizlerle hazırlanan raporda ulusal ekonomik aktivitenin Nisan başından Mayıs ortasına kadar genişlemeye devam ettiği ancak koşulların sektörlere ve bölgelere göre değişiklik gösterdiği aktarıldı. İsteğe bağlı harcamaların azaldığı belirtilen raporda otomobil satışlarının neredeyse yatay seyrettiği, seyahat ve turizmin ise artan tatil ve iş seyahatlerinin de etkisiyle ülkenin büyük bölümünde güçlendiği kaydedildi. Raporda sıkı kredi standartları ve yüksek faiz oranlarının kredi büyümesini kısıtlamaya devam ettiği aktarıldı. Fiyatların ise ılımlı bir hızla arttığı belirtilen raporda çoğu bölgede tüketicilerin ek fiyat artışlarına karşı çıktığı, bunun da ortalama girdi fiyatları arttıkça kâr marjlarının düşmesine yol açtığı ifade edildi. İstihdamın da genel olarak hafif bir artış gösterdiği belirtildi.